İzmir'de Karşıyaka Belediyesi'nin hayırseverlerle ihtiyaç sahipleri arasında köprü olan Butik Elele hizmeti geçtiğimiz yıl yaklaşık 2000 ailenin yüzünü güldürdü. Butik El Ele'ye yapılan bağışlarla dar gelirli ailelerin hem ev eşyası hem de giysi ihtiyaçları karşılandı.
Belediye Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü'ne başvuran ve gerekli incelemeleri yapılan yurttaşların giysi ve ev eşyası ihtiyaçları Butik El Ele'ye gönderilen bağışlarla karşılandı. Yardımlar arasında sıfır ya da ikinci el giysilerden mobilyaya kadar çeşitli eşyalar yer aldı. Butik El Ele hizmeti kapsamında vatandaşların bağışlamak istediği eşyalar görevliler tarafından evlerinden teslim alınıyor. Hayırseverler 369 64 02 numaralı telefondan randevu alarak bu imkandan yararlanabildikleri gibi bağışlarını bizzat Girne Kültür Park'ta bulunan Butik El Ele'ye teslim edebiliyor. Hem sıfır hem de ikinci el bağışların kabul edildiği Butik El Ele'de her mevsime uygun giysiler, yatak, koltuk, masa, buzdolabı, televizyon, fırın, mutfak malzemeleri gibi farklı ürünler bulunuyor. Hayırseverlerin bağışlarıyla büyüyen Butik El Ele'nin Karşıyaka'daki dayanışmanın merkezi haline geldiğini belirten Belediye Başkanı Hüseyin Mutlu Akpınar, Butik El Ele sayesinde dar gelirli yurttaşlarımızın eksikleri gideriliyor, yüzleri gülüyor. Bağışlar en doğru adreslere ulaştırılırken toplumsal hassasiyetlere de dikkat ediliyor. Dar gelirli ailelerimizi bu hizmetimizden yararlanmaya, imkanı olan tüm yurttaşlarımızı da bağış yapmaya bekliyoruz dedi.